Ya Efkan Hoca'nın da gönlü rahat olsun, Tayyip Hocamızın da öyle bir şey olmaz. Yani şu an bayağı neticeyi aldılar, toparladılar, işte gerekli tedbirleri de aldılar. Artık gönüller rahat olsun, normal faaliyetlerine devam edebilirler, hükümet faaliyetlerine devam edebilirler. Aldıkları tedbirler de faşizan tedbirler gibi gösteriyorlar. Okuyorum, nereden çıkarıyor ben anlayamıyorum.
Evet hocam.
Yani kardeşim, yani bir babayı çıksın da bana anlatsın ya. Son derece makul şeyler. Ya kanunları tahfif ediyorlar, kolaylaştırıyorlar. Ya mesela 10 yıllık süreyi 5 yıla indiriyorlar.
Evet.
Faşist kanunlar çıktı diyor. Ya kardeşim sen ne konuştuğunun farkında mısın? Onu 20'ye çıkartırsa öyle desen acaba diyebiliriz. Ya ondan 5'e düşürüyor.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Özel yetkili mahkemeleri kaldırıyor. Yani nasıl anlaşılmaz ben anlayamıyorum. MİT yasasında var. Ya MİT bizim çocukluğumuzdan beri biz MİT her şeyi yapar diye bilinir. Yani MİT'in sınırı yoktur. Yani öbür türlü zaten görev yapamaz kardeşim. Yani akla, hayale gelecek her şeyi yapar MİT. Ya başka türlü de istihbarat elde edemez yani. Başka türlü olmaz. Onun kanunlarını makul bir açıklamayla derli toplu hale getiriyorlar. Yani bilinmeyen, pratikte uygulanan ama bilinmeyen hükümleri bilinir hale getiriyorlar. Bu kadar. Benim gördüğüm bu. Bütün dünyanın istihbaratları bu tarz çalışır. Yani Rus istihbaratı, Amerikan istihbaratı, İsrail istihbaratı tamam böyle. En hafifinden böyle yani. Bunda ne var ya? Mesela MİT istese şirket kurar. Zaten kurar yani. Niye suç olsun ya? Yani nasıl faaliyet yapsın? Nasıl, ne yapacak? Mesela bir yeri izlemeye alacak. Nasıl yapsın? Ya bir örgütün içine girmesi kadar MİT'in normal ne olabilir ya? Zaten devletin kanunu var. Polis de mesela bir örgüt, bir yapı olduğu polis ajan sokuyor. Polis ajanı sokuyor içeriye. Peki MİT'e gelince MİT'e yasak. Olur mu? Kuşkulu bulduğu her örgütü, her yapılanmanın içerisine ajan sokar MİT. Başka türlü izleyemez ki, nasıl yapsın? Ya teknik takip <laughs> deniyor. Allah Allah, teknik takip ne demek? Bizzat gözüyle polisin görmesi. MİT'in de teknik takip yapması lazım. Bizzat olayın yerinde olması lazım. Nasıl yapacak? Başka türlü olmaz. Yok Goebbels dönemi gibi, yok Hitler dönemi gibi kardeşim ben anlayamıyorum. Yani o zaman başka model göstersinler. MİT o zaman kapıdan dönecek. Bu nasıl iştir ya? Yani bana madde madde açıklasınlar. Mesela diyorsun ki ya kardeşim bu Almanya'da yok, Amerika'da yok ama Türkiye'de var. He bütün Avrupa'da olan bir sistem bu ya. Yani ben iddialı değilim, anlayamıyor olabilirim.
Estağfurullah.
Ya mümkündür ya, fark etmediğim yerler olabilir, göremediğim, gözümden kaçan yerler olabilir. Yani insanlık hali. Gelsin bana göstersinler.
Ya hakikaten varsa bileyim yani. Ama hep demagoji tarzında birçoğu.
Evet hocam.
Yani öyle olmaz. Çok açık teknik delille sunsunlar mesela. Desin ki Amerika'da şöyle, Avrupa'da böyle, Rusya'da şöyle, İsrail'de böyle, Türkiye'de de böyle. Arada fark şu. O zaman göreyim. Ya hükümet öyle diretecek hükümet değil ki. Yani Tayyip Hocam hiçbir şekilde öyle bir şey yapmaz. Bayağı çekinir öyle bir şeyden. Bütün dünyanın gözü üzerinde. Yani ne zor ya. Niye belalı bir şey girsin yani?
Tabii.